İftarlar, hoş geldiniz. Hayırlı iftarlar olsun. İftarlar herkese. Hoş geldiniz. Abi hoş geldiniz. Böylesine güzel bir ayın, mübarek bir ayın ilk gününde, ilk sofrasında beraberce buluşmak çok kıymetli. Öncelikle geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bütün İzmitlilere, bütün İslam alemine, bütün yurttaşlarımıza hayırlı Ramazanlar diliyorum. Göreve geldiğimizde en önemli yaptığımız işlerden bir tanesi aşevimizi açmaktı. O aşevi sayesinde şu anda 13 bin kişiye yardımcı olmaya çalışıyoruz. Daha da önemlisi şu anda yediğiniz ikramların, iftar sofrasının emeği bizim çalışma arkadaşlarımızın, o aşevimizde ürettiğimiz, artık birçok şeyi kendimiz üretiyoruz. Dışarıdan almıyoruz. Sizin paranızı daha iyi kullanmak için, daha israf etmemek için ve öz gücümüzü arttırmak için bu yaptığımız işler işte hep birlikte daha fazla paylaşmaya, binlerce insanın sofrasına aş oluyor. Bu bizim için çok kıymetli. O yüzden emek veren değerli ustalarıma, çalışan arkadaşlarıma, Sosyal Destek Hizmetleri Müdürlüğümüze, değerli başkan yardımcılarıma çok teşekkür ediyorum.
Böyle bir mübarek Ramazan gününde hem de ilk gününde Mehmet Ali Paşa için böyle bir başlangıç gerçekten bizim için, mahallemiz için bir onur. Öncelikle bu daveti için Sayın Başkanımızı ve ekibini kutluyorum. Teşekkür ediyorum. Sizlere de hayırlı Ramazanlar diliyorum. Yaklaşık 6 yıldır bu mekan var. Bu mekanın pazardan sonra en kıymetli toplantılarından biri de budur herhalde. Teşekkür ediyorum. Afiyet olsun.
Gülümseİzmit, gülümse.